Günaydın. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen akşam olacak ama şu an bir pazar sabahı. İlter gece vardiyasından geldiği için ben de biraz fazla uyudum. Gece de geç yattım bilerek. Ses olduğunda çünkü ister istemez daha kolay uyanıyor. Şimdi bugünü birlikte geçirelim istedim. Çünkü dün akşam YouTube'da 500 abonemiz olmuştu. Ve bu bana birazcık motivasyon oldu. Yani ister istemez hani yaptığınız işin beğenilmesi ve insanlar tarafından takibin artması daha çok motivasyon sağlıyor. Bu yüzden bugün dedim ki günü geçirdiğim bir video olsun. Pazar günümü nasıl geçiriyorum İlter'in bu vardiyasındayken onu birlikte görürüz. Bugün yapılacak yani basit evimizi süpürüp sileceğiz. Her çalışan insanın hafta sonu mesaisi gibi. Evi süpürür sileriz ama çok böyle oraları fazla göstermeyeceğim. Çünkü bir önceki videolarda da gösterdim. Birazcık evi toparlamam lazım. Bulaşık makinesinde bulaşık vardı, o bitmiş. Salonda dün akşam keyif yaptık. Gene salonumuz dağınık ve bir sürü çamaşırım var. Çamaşırlarımızı katlayıp ütü yapıp onları da kaldırmamız lazım. Bu işler zaten sessiz işler olduğu için bunların hepsini İlter uyurken de yaparız. Ben uyandığımda direkt kahvaltı yapamıyorum. Bir bardak suyumu içtim. Bir süre iş yaparım falan. Ondan sonra kahvaltı yaparız. Onu da İlter'e uyandırırım zaten. Böyle bugün geçirdiğimiz bir video olsun istiyorum. Daha üzerinde pijamalarım ve yüzüm şiş halde. Sadece yüzümü yıkadım, nemlendiriciyi sürdüm ve videoyu başlattım. Tamamen günü birlikte yaşayacağız. Ben bir plan yaptım ama planım değişiklik gösterdi. Saat şu anda 12. Kayınvalidem aradı. Saat 2 gibi mantı yapmayı planlıyormuş. Eğer işin yoksa sen de gelir misin dedi. Ben de hemen tamam dedim. Birlikte yaparız diye. Biz böyle benim mantım olsun, kayınvalidemin olsun, eltimin olsun, mantı ya da içli köftesi bittiyse hep bir arada yapıyoruz. Böyle birlikte daha güzel, zevkli oluyor. Bir de onlar daha iyi biliyorlar. Hamurdan falan ben çok anlamıyorum. Ben sadece bükme kısmını biliyorum. Onlarla beraber yapıyoruz. Saat 2 gibi yani oraya gideriz.
Zaten daha 2 saatimiz var. İlter birazcık daha uyur. Sonra ben onu uyandırırım. Bir kahvaltı yaparız. Bu arada evi toparlarken bu topu gördüm. Size de söylemek istedim. Benim sabahları uyandığımda ayağımın altı çok acıyordu. Sanki içinde bir şey var ve o batıyor gibi oluyordu. Bu da zaten topuk dikeni demek. Daha film falan çektirmedim ama. Bunun için de en iyi egzersiz hem kendi araştırmalarım <clears throat> hem de doktor tavsiyeleri bu yönde. Ayağınızın altına topu koyup böyle yuvarlamanız gerekiyor. Dün akşam ilk kez denedim. Bugün gene yapacağım. Bunu böyle düzenli olarak yapmayı düşünüyorum. Çünkü bazen dayanılmaz bir <clears throat> sesim gitti. Çünkü bazen dayanılmaz bir acısı oluyor. Eğer sizin de böyle bir probleminiz varsa bunu deneyin. Şimdi ben salondaki örtüleri bir çırpayım. Koltukların üzerine süpürüp onları tekrar sereyim. Onun dışında süpürme işlemlerine girmeyeceğim. Zaten hafta içi robotla çok sık süpürmüştüm. Bugün de oraya gideceksek çok da zamanım kalmaz. Geldiğimde saatin durumuna göre bakarız. Robot süpürgemde de şöyle bir problem oldu. İadeye göndereceğim. Süpürgenin alt kısmında silikon olan o fırçanın bir yerinde böyle kesikler var. Buralara eğer ekleyebilirsem fotoğrafını eklerim. Onu da geldiğinde ben fark etmedim. Birkaç kullanımdan sonra fark ettim. Ancak benim evimde onu kesebilecek herhangi bir şey yok. Yerler zaten hep halı ve parke. Yani kesici herhangi bir şey yok. Bir çocuk falan olsa belki diyeceğim yere bir şey, bir oyuncağın ucu sivri bir şey geldi. Ama öyle bir durum yok. Muhtemelen geldiğinde böyleydi. O yüzden iade göndereceğim kabul edilirse. Onu bugün maalesef ki bu yüzden çalıştıramıyorum. Normalde o olsaydı daha rahat iş gidecekti yine. Hafta içi denedim. Çok kez çalıştırdım evde. Gerçekten çok güzel. Yani iyi ki almışım. Silme kısmından da bu arada memnun kaldım. Ama hem süpürüp hem silme yaparsanız iyi değil. Ancak sadece süpürüp daha sonra sadece silme yaparsanız çok iyi. Bu konuyla ilgili robot bir gitsin gelsin ayrı bir video çekerim zaten. İşte böyle. Şimdi bayağı konuştum. Şurayı bir toparlayayım. Sonra kahvaltı hazırlığına birlikte başlarız.
Salonumuzu da toparladık. Şunlar sadece yamuk. Bu arada dün bu kitaplığı birazcık daha revize ettim. Üzerindeki nesneleri falan, objeleri nasıl yapacağımı bilemedim bir. Bir porselen renkli şeyler koymak istedim eve. Ama sonra kendi evimdeki aksesuarlarla bayağı da güzel bir şey yaptım. Şu tepsi bizim sözde İlter'in içerisine çikolataları falan doldurup getirdiği tepsiydi. Bunun kapağı zaten kırılmıştı ama böyle bekletiyordum cam olduğu için. İçine de bunlar Ikea'da satılan kristaller olarak geçiyor. Bunlar da Ikea'nın mumları. Bunları yerleştirdim. Bu böyle bir şey oldu. Bir süre sıkılana kadar dursun diye. Bunu zaten biliyorsunuz, sözdeki bizim yüzükler buradan sallanan şeyler vardı. Ona takılıydı. Böyle işte bir şeylerle güzelleştirmeye çalıştım. Şöyle uzaktan da göstereyim. Fikir olur belki. Belki aranızda beğenenler olur. Şimdi birazcık cam açık duruyor. Ev havalansın iyice. Laptopumuz da orada duruyor. Beklesin. Benim işlerim var. Şunu da şöyle yapalım. İşte böyle. Mutfağımızı da derledim, topladım. Mutfakta da problem yok. Ancak asıl problemi gösteriyorum. Asıl problem burası. Yerde bunu da işte garantisini falan sorgulattım biraz evvel. Garantiliymiş Allah'tan, hani herhangi bir dolandırılmadım. Onu bir sorgulattım. Direkt firmaya bir soracaktım. Göndereyim mi yoksa siz sadece fırçayı mı gönderirsiniz diye. Yarın sabah arayacağım. Öyle soracağım. Mesai saati dışındaymış. Bunlar kuruyan çamaşırlar. Şurada yığın ütü. Bunlar da gene buraya sığmayanlar. Burada da bunların içini bir düzenleyeceğiz ama onun için bana İlter lazım. Şunlar benim yazlıklarımız. Altta da yorganlarımız falan var. Kuşlarımız da bu odadalar. Gördüğünüz gibi. Böyle. Yani burayı bugün biraz hallederiz diye düşünüyorum ama şu an hiç yapasım gelmedi. O yüzden birazcık oturup telefona falan bakayım. Sonra belki kahvaltı hazırlarım. Şimdi biraz önce annemlerle falan görüntülü konuşuyorduk. O yüzden bunları gösteremedim. Kahvaltılıklarımızı koydum buraya. Buraya çatal, kaşık, işte bir şeyler gelecek. Çay bardağı falan gelecek. Sucuk doğradım. Çayımızı da demledim. İlter'i de uyandırdım. Şimdi o da gidip ekmeğimizi alır ve gelir. Hemen kahvaltıyı yaparız. Gideriz. Çünkü saat 1:30. Kayınvalidemle 2 diye sözleştik. Geç kalmayı pek sevmem. Ben çağırınca bana da geç kalınmasını <laughs> sevmem. O yüzden hızlıca bir kahvaltımızı yaparız ve gideriz.
Şunları da koyayım. Bunlar hep içeriye gider şimdi. Taşırım ben onları İlter ekmek alırken. Böyle. Normalde bugün menemen yapayım diyordum ama dün pizza yapmıştık. Sucuğun da yarısını üst tarafa koymuşum. Bugün kahvaltıda yeriz diye. Şey olmasın o sucuk bir daha buzluğa falan at çıkart yapmayayım. Bugün onu yiyelim diye düşündüm. Şimdi bunları bir içeriye taşıyayım ben. Şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Ben hemen üstümü değiştirdim. Şimdi İlter de üstünü değiştiriyor. Kayınvalideme gideceğiz. Saat 2'ye 10 geçiyor. Geç bile kaldık. Gideceğiz, hemen oradaki işleri halleder geliriz diye planlıyorum. Ama görüyorsunuz hiçbir şey planladığımız gibi gitmiyor bizim. Böyle anlık değişen çok şey olabiliyor. Şimdi bir gidelim. Durumlara göre muhtemelen akşam yemeğine ben eve gelmek istiyorum. Çünkü evde de yapacağım işler var. Onları falan bir toparlamak da istiyorum. Ama oradaki durum ne gösterir bilmiyorum. Ben bir gideyim. Birazcık mantı yapayım. Ondan sonra geleyim.
Halil'in dersi bitti mi Hatice? Çok verdi miydi öğretmen?
He. Yok.
Yaptı mı?
Yaptı yaptı.
Ha, iyi, çok şükür.
Babasından şeyde biraz korktular ya.
Aha.
Gık çıkaran yok şu an.
Arada Seren yani inşallah olmaz da böyle şey yapsın.
Numaramı kessin.
Yatsın he numara kessin. Böyle Halil üstüne.
Oruç ne yaptın ya?
Daha bitiremediniz mi?
<laughs> Dur geliyor Ali.
Daha yeni başladık abi.
Seren bak.
2 kilo daha alayım gelin ben.
Şimdi biz kayınvalidemden geldik. Oradan çıktık. Önce bir AVM'ye uğradık. Ben mutfağa bir masa sipariş edecektim. Ikea'dan o stoğa girmiş. Onun siparişini geçtik. Adana'da Ankara ile ortak çalışıyormuş. Ankara'dan buraya ürün gelecekmiş. Yani öyle bir düzen varmış. Onun siparişini verdik. Ve kendime bir kahve yaptım. İlter'e de bir kahve yaptım. Şimdi size evin halini göstereyim. Ben burada oyun açtım. İlter'in de oyunu orada. Saatlerimiz 5.30 oldu. Ben birazcık burada oyun oynayacağım. Bir de çikolatamı yiyeceğim. İlter de orada kendi oyununu oynar. Sonra yemek falan yapar, yeriz. Sonra da çamaşırlara geçerim inşallah. Yani planladığımız gibi gitmedi bugün. Ama olsun, hafta sonları bizim böyle biraz karışık geçebiliyor işte bazen. Beklesin. Evi süpürmek önemli değil. Yarın da hallederim artık. Yapacak bir şey yok. Sonra gene görüşürüz. Şimdi bilgisayardan oynadığım oyunun demosunu oynuyordum ben. Öbür sürümünü indiriyor. Hazır onu indirirken ben de birazcık çamaşırları katlayayım dedim. Şimdi bunları ütülemeyeceğim. Sofra bezlerini ütülemeyeyim. Bunları da geçen gün yoğurt mayaladım. Yoğurt mayalarken yanlışlıkla içindeki tülü üst tarafına tül diyorum. Üst tarafına peçete koymuştum. O peçete suyu çekmiş. Olduğu gibi sofra bezine vermiş. Bunlar hep öyle pislendi.
Kaçınılmaz sona geldik maalesef. Şimdi İlter'le birlikte yemeğimizi yedik. İlter bulaşıkları toplayacak. Ben de o arada ütüyü yapayım dedim. Şimdi önce fişe takalım. Çünkü ister istemez birazcık geç ısınıyor. Bunu da annem Kabe'den getirmişti. Sizin anneleriniz de Kabe'ye gittiğinde <laughs> bunlardan getirdi mi? Şimdi bunların hepsi ütülenecek. Yazlık varsa aralarda sadece onları ütülemeyeceğim. Onun dışında hepsi ütülenecek. Şuna da bir suyunu doldurayım. Videonun buradan sonrasını hızlandırırım. Boştan yere siz yavaş yavaş benim ne yaptığımı görmeyin. Birisi bu arada videoya yazmış. Kullanıcı ismini hatırlamıyorum. Eğer izliyorsa. Bir de videoları hızlandırmasanız diye, ama hızlandırmazsak gerçekten hani şey olmuyor yani. Yavaş yavaş yapıyorum ben. Şimdi siz 40 dakika boyunca beni ütü yaparken seyretmek bilmem bana şey geliyor. Hani ne gerek var ki diyorum. O yüzden hızlandırıyorum. Şimdi yine hızlandıracağım. Siz güzel müzik eşliğinde beni izlerken ben bir ütümü yapıp geliyorum.
Şimdi ben kayıt yaparken şey bitti. Hafıza kartımda yer bitti. Diğer hafıza kartına geçtim. Ütülerimizin hepsi bitti. Bu hafta ilk kez askılık 3 tane ütü çıktı. Şaşkınım. Çok şaşkınım. Nevresimler bunlar. Bunlar İlter'in iş kıyafetleri. Onlar gidecek. Bunların içerisinde pijamalar, havlular, ondan sonra bu masa örtüsü falan var. Burası da yazlıklara kalkacak olan grup. Şimdi burası bayağı toz olmuştur. Şunlar da biraz evvel gösterdiğim masa örtülerimiz, sofra bezlerimiz falan. Şimdi kuşlar da rahatsız olmasın. Nasılsa kaç saattir burada ışık açıkta uyumuyorlar. Ben hemen burayı bir sadece süpüreyim. Direkt hem halısını hem sert zemini bir süpüreyim. Ondan sonra da artık İlter sağ olsun çayımızı demlemiş. Oturur bir çay içeriz. Hemen de bu videoyu editlerim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma da abone olup beni motive etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.